Birkaç gündür Drakilere giremiyordum arkadaşlar. Drakilere de girelim bakalım. Zaten gördüğünüz gibi premiumumuzun az süresi kaldı arkadaşlar. dört gün kaldı. Ben devam edeyim arkadaşlar. Önemli bir şey olursa tekrar kayda girer. Yine size gösteririm. Spike sekti bu arada. Arkadaşlar Drakileri bitirdim. Maalesef potlar dışında hiçbir şey alamadık. Tek şu iki shell var. Bunları da sonra kırdırırız bakalım. Nasip bugün böyleymiş. Evet, farma devam. Ne kadar olmuş? on dakika olmuş. Baş kesince burası bir şey kasmaz bence ama yani okçu falan daha iyi olabilir burada. Tabii biz daha switch premizi almadığımız için şu an okçu versiyon deneyemiyoruz. Bir de okçuyla denerim burayı bu arada. Eğer Cosper'lar olmazsa bir yerden bir I B falan bulup burayı deneyebiliriz. <clears throat> Ben C Z'de farm atsam beni darlayacaklar yani bu iki iki daha dört. Ben öyle çok sabırlı bir tipte olmadığım için boşuna hiç delirmeye gerek yok. Bir burayı bir deneyeyim dedim yani. Güncel durumda burası ne yapıyor, ne ediyor.
Şöyle bir hanıma da yazalım. Ben inventory'yi boşaltırken size gösteririm arkadaşlar. Şu an şöyle. Komple fullleyelim. Şu Magic Bag'i falan bir dolduralım. Ondan sonra kayda girer tekrar size durumu söylerim. Arkadaşlar şu an burada yani nasıl Cosper yok, inanın en ufak bir fikrim yok. Geçenlerde oyuna patch geldi biliyorsunuz. Bu asetler falan kalıcı oldu hani. Önceki videoda bahsetmiştim zaten. Yani ondan sonra bir patch daha geldi. Client bir patch daha attı ama hiçbir açıklama vesaire yapılmadı. İnşallah bu Cosp'la falan mücadele için bir şey yapmışlardır yani. Bir filtre ne bileyim tespit için. Yani gerçi oyunda kimse de banlanmadı ama İnşallah yani oyuncunun lehine olacak bir şeydir de.
Cama çarpar damlalar, gölgelerinde yazdım satırlar. Ben
Kasmaya devam ediyorum bu arada arkadaşlar. Bakalım şöyle zamanı görebilirsiniz.
yarınlar akar gider bu kayıplar, sona
Yarım saati geride bıraktık. Bir, birkaç dakika fazla keseceğiz. O zaman kayıplar oldu arada. Benim mouse bozuldu falan bir şeyler oldu.
bile hatırlar tenin beni, derinlerine yazılmışım.
Yine yanlışa vuruyorduk bak.
Sanıyorsun gittim ve her şey oldu çok iyi. Günün sonunda ben Mona Lisa, sen Da Vinci. Biliyorum senin gibi biri yoktu hiç. Aramadım kimseyi, bana lazım değil. Yerine koyamam
Yani şu an çok keyifli arkadaşlar. Karışan eden yok. Kosp yok, hile yok, darlama yok. Kendi başıma kasıyorum öyle. Kafa dağıtmalık. Alttan da müziğimi açtım. Arada Half Troll Kaptan birkaç tane şöyle keselim bakalım ne oluyor.
kayıplar, sona yaklaşan ağır ağır adımlar. Yolu bilmeden yine seni bulurlar.
Tekrar geldik slotumuza. Yani bence Asas'la da iyi kesiliyor ama işte seri değil tabii. Okçunun o seriliği yok arkadaşlar. Okçu bambaşka. Sürekli üçlü beşlinin yerini tutmaz ama bir asas olarak nasıl farm atılır amacım onu denemek. Eslant'ta Asas'a farm var mı yok mu? İşte H T B bu slotlardan biri mi mesela? Ben daha önce denememiştim. Okçuyla atmıştım çok eskiden. Ama o zaman çok kısa oynamıştım ve herhalde o zaman biraz daha droplar vardı.
Zaten başka da bir şey bilmiyordum ya. Uzun bir aradan sonra oyuna gelince bir şey bilemiyorsunuz arkadaşlar. Gel Bilbo. Gel oğlum. Gel bakalım. Gelecek misin? Bilbo? Gelecek misin? Pekala. Ne anlatıyordum? Ha evet. O zaman tabii oyuna daha adapte olamamıştım arkadaşlar ve droplar açıktı. Bilbo gelir misin artık? Sürekli miyavlayarak videoyu bölüyorsun. Şu an herhalde o kadar drop yok. Belli yani. Ve çok aman aman bir çöp atmıyor. Wolf atalım. Oğlum kulaklığı çekme. Yine troll kaptana vurduk Bilbo yüzünden.
Soğuk aralıkta buz gibi sev izi kalır lastiklerin
Gelir misin? Gel. Gel oğlum. Gel oğlum bakalım. Birlikte biraz farm atalım gel. Anlaşıldı, sen kuduracak yer arıyorsun.
yüzeyine kum gibi yeni yaşlar. At çöpe yaz
Mert abi yine dalga geçecek sen Corleone misin diye.
gaza daha fazla gelişine konuş ya da yolda.
Hadi bakalım.
Söylediğimi değil söylemediğimi anla.
Arkadaşlar Bilbo bir şeyler deniyor.
Ama bana kolla.
Aferin, orada otur, tamam mı?
Yanlışlar yapar, durdukça senden yanar.
Hı.
Vermem lazım hep karar yolculara. Arabanı sür soğuk aralıkta, buz gibi sev beni.
Git aşağıya git hadi.
Kalır lastiklerin
Aşağıya git hadi oğlum. Hadi oğlum git.
gibi bir tarafta. Yüzeyine kum gibi yeni yaşlar. Çöpe yaz yeniden başla. Sarı yanıyorsa bas gaza daha fazla. Gelişine konuş ya da bırak onu yolda. Ey, gelemem geriye, sanılan yine aksi değil. Karamel gibi kalp yandıkça güzelleşmiş. Söyleme gece seslerin, seni niye çok sevmedim? Söylediğimi değil söylemediğimi anla.
Acaba inventory dolmuştu ve ben bunu fark edemedim mi ya?
Yanlışlar yapar,
Şunları da atalım da. Gerçi öyle olsa kutular yerde kalıyor ama.
yolculara.
Inventörümüzü boşaltalım. Zaten biraz sonra repair gelir muhtemelen.
Depuis le temps que tu dors, ça fait des mois, des mois que tu hibernes, que tu sors pas de ta caverne.
Bilbo.
T'as beau tout faire pour le cacher, sous tes airs douces mal léchés, tu vis,
Yüzdeyi de atalım ya. Damage damage'tir arkadaşlar.
tu vis encore.
Herhalde kutu kaçırmadık ya.
Allez, debout, allez, sors. Je te sens boire au fond de moi. Tes portes neuves passionnées,
Bilbo hala yanımda oturuyor arkadaşlar. İzliyor.
non t'es fort
Yani ne anlıyor bilmiyorum ama izliyor.
et tu suis,
Gel bir selam ver hadi abilerine, ablalarına.
oui tu suis encore.
Gel bakalım.
Rien ne fait pas les morts, l'univers s'arrête pas, parce qu'on a plus voulu de toi.
Gelmeyecek misin?
Allez hop,
Gidiyor musun? Pekala.
t'es libre alors, il est libre encore.
Ha, benim tahminim burada en fazla saatte beş M falan herhalde kasarsan kasarsın gibi. Yani okçuyla belki daha fazla kasılır bu arada ama asas da herhalde saatte beş M mi kasılır? Herhalde o kadar kasılır. Değer mi derseniz bence bir saate değmez. A F K olsanız o zaman belki derim hani masrafsız beş M okey olabilir. İşte on saatte elli M kasarsın A F K bırakırsan falan ama o da çok mümkün değil. Götürüsü daha fazla olur. Yani burası tam herhalde Cosper slot arkadaşlar. Yani anlayacağız biraz sonra. Repair geldi. Repair'ımızı yapalım. Üstümüzü de boşaltalım şöyle.
Cosper niye burada? Adamın masrafı yok yani. Adam bırakmış gitmiş. Dünya umurunda değil. Şunlarımızı da alalım. Hadi ben biraz kötü atak yaptım falan diyelim. Oyalandım diyelim. beş dakika daha ekleriz. Yani burası herhalde saatte beş anca kasar arkadaşlar. Tabii benim gibi böyle repair'e falan giderseniz beş emin altı da olabilir yani. Yani herhalde yedi buçuk M falan paramız vardı. Neredeyse iki M. Yani yüz K fazla. iki M kasmışız. Yani bilemedim. Değer mi uğraşmaya? İşte V I P K olsa, üç dört tane bovun olsa mesela, okçu olsan, o zaman sanki ya bir tık daha iyi olabilir. Hani chill bir farm atmak istiyorsan, ama yok ben C Z'de kanser olurum önemli değil diyorsan o da bir seçenek. Ben ilk Pandora'ya başladığım zamanlarda arkadaşlar hanım ben Rasim oynuyorduk. Ee, Rasim Reisoğlu'nda veya işte bir Priest'te oluyordu. Ben de Natural Bam Bam diye bir S T R Priest'te oluyordum. Bir çarı da geniye açıyorduk. İşte üç çarı iki kişi oynamaya çalışıyorduk ama tabii yedi yirmi dört bizi darlıyorlardı. Ya dedik hani A F K çarı kontrol edemiyoruz. Hanımı da başlatalım oyuna. Hanımı da oyuna başlattık. Ama bu sefer de hanım acemi olduğu için sürekli gelip hanımı kesiyorlar. Adamlar hanımı kesiyor, tohum atıyor. Kesiyor, tohum atıyor. Yani üç gün, beş gün, on gün böyle gitti. Yani adamlar bizi bir ay boyunca darladılar arkadaşlar. E, hanım da zaten oyunu bilmiyor. Hani slota geliyor, geldiği gibi öldürüyorlar. Kaçamıyor, bir şey yapamıyor. Daha yeni başlamış. Hiçbir şey bilmiyor. Zamanla biraz öğretmeye çalıştık falan ama tabii o sırada hanımı oyundan soğuttular arkadaşlar. Hanımın çarı da öyle kaldı. Natural Bam Bam diye bir S T R Priest'imiz var. O çar hanımın aslında. Ama işte şu an onu oynatamıyoruz. Bazen muhabbeti upgrade'e falan hanım Apo'nun çarına giriyor reis oğluna sağ olsun. Onun dışında hanım pek oyunda olmuyor.
Burayı zaten arkadaşlar asasken işte geniyeli, geniye hamurlu falan dönmek yani zannetmiyorum. Yararından çok zararı olur yani, bu slotundan bir şey bırakacağını sanmıyorum yani.
Aç yaralar kalbime, acıtmaz beni senden öte.
Çünkü çöpler de biraz kalitesiz gibi, hani daha çok böyle kıyafet çöpe atıyor gibi. Yani onlar da para etmiyor benim bildiğim kadarıyla. Yani en fazlası on yirmi gold ediyordur falan. Öyledir. on yirmi K. Hani ağırlıklı olarak silah falan atsa belki yine dersin hani en kötü kafa kafaya çıkar falan dersin ama şu anki versiyonda çıkmaz muhtemelen. Yani aynı zamanda oyunu kafa dağıtmalık da oynuyorsanız, hani ya yalandan da farm attım diyebileyim istiyorsanız denenebilir belki. Ama gerçekten farm atmış olmak için burada farm atmayı düşünüyorsanız, asassanız, okçu için bahsetmiyorum. Asassanız, geniye kurmayacaksanız, işte kendiniz atak yapacaksanız benim gibi, bu amelelik arkadaşlar. Bunu yapmayın yani. Ben şimdi denemelik siz yapmayın diye yapıyorum bunu.
Nasıl bir sevdaysa ancak kalbimi dağladım. Seni kaybedip ağladım. Üstümden sanki
Bu arada arkadaşlar Ankara'ya da harbiden kış geldi. Biz biraz daha böyle bir köy gibi bir yerde oturuyoruz. Çok şehir merkezinde değiliz. Gerçekten çok soğuk burası yani biz. Yakında kombileri yakarız yani. Benim hanım üşümeye başlar. Kombiler yanar yani bizim evde. Bugün günlerden kaç oluyor? yirmi iki Eylül. Bayağı soğuk yani. Özellikle akşamları ve sabahın erken saatleri çok soğuk oluyor arkadaşlar. E D V'ye de tıklayalım.
Zaten tam şeye denk gelecek arkadaşlar neredeyse. Farmın bitişine. İnşallah karşıda rakip olur da genelde rakip olmuyor arkadaşlar. Ben geç tıkladığım için.
Buradan kaçabilenler gitmiş, çok geç oldu. Nereye gizlenmiş bilmem bu işin anahtarı. Çoğumuzun berbat hayatları. Birden durdum bak içimden geldim, nasıl da afalladım. Çünkü sen varsın diye, orada sen varsın diye. Beni anlarsın, soru sormazsın, ah yetmedi mi be? Belki sen varsın diye, belki duyarsın diye. Beni anlarsın, soru sormazsın, ah yetmedi mi be?
İyi, yani inventory'yi neredeyse bir daha doldurduk.
Gel, saklanacak bir
Yani burası coin kasmış mıdır? Seri keserseniz herhalde birazcık coin kasıyordur.
sır yaşımı.
Kutulardan düşen anlamında diyorum. Yani satılanlarla değil de.
Seni solgun dumanından
Ama şu an bende herhalde kıpırdatmıyordur. Çünkü Asas'la bu slot pek mantıklı değilmiş yani. Düşüncem o. Yine de bir total hesaplamak lazım ya.
duyarsın diye. Beni anlarsın, soru sormazsın, ah yetmedi mi be?
Şu bil falan herhalde para ediyor satınca ama. Pandora'da da bu sıkıntı var arkadaşlar. Görüyorsunuz ırklar arasında inanılmaz bir dengesizlik var etkinliklerde. P K'da da var bu durum arkadaşlar. Yani hiç düzgün eşit bir P K oyuncu sayısı yok arkadaşlar Pandora'da. Hep bir taraf fazla oluyor. Bazen Karus inanılmaz fazla oluyor. Ee, bazen de Human ırkı inanılmaz fazla oluyor. Yani bunu nasıl dengeleyeceğiz, nasıl yapacağız anlamadım. Burada her ay ırk değiştiren klanlar falan var. Bir o tarafa bir bu tarafa, bu ittifak muhabbetleri için falan. Hani öyle olduğu zamanlarda bile yine eşitlenmiyor. Herhalde birileri daha mı basıyor? Onlar o oldu biz de olacağız falan diye. Bilmiyorum yani ne yapıyorlar.
Hani normal insanlar da çok ırk değiştirme atıyor burada. Bir türlü böyle bir kaldığımız yerde kalamıyoruz. Yani biz başladığımızdan beri humanız ama zaman zaman biz de diyoruz ya human çok fazla, karus basalım. Tam bunu diyoruz mesela P K'ya bir çıkıyoruz beş dakika sonrasında. Karus inanılmaz fazla. Bu sefer de hiç human kalmamış yani. Sıkılıp P K'dan çıkıyor herhalde millet. Irk yok diye. Karus'un da organizasyonun biraz uzun sürüyor. Bilmiyorum yani. Karus ırkı çok geç başlıyor P K'ya. Arkadaşlar bir de ben New World diye bir oyun oynuyorum. Bilmiyorum onu biliyor musunuz? Amazon'un oyunu. O da bir M M O. Ya arkadaşlar bizde yaşlılık mı var? Hani alışkanlık mı olmuş bilmiyorum. Yani ben pek hikayeyle oyun insanı değilim. Yani genelde M M O seviyorum ama onda da böyle Knight'a benzeyen oyunları seviyorum. Herhalde yani çocukluktan kalma bir alışkanlık gibi bir şey olmuş Knight bizde. O da böyle New World'de Knight'a benzeyen bir oyun arkadaşlar. Böyle farmı var, işte upgrade'i var, P V P'si var vesaire. Karakterlerin görünümü güzel, manzaralar çok güzel. Tabii global bir oyun. Eskiden bayağı bir oyuncusu vardı. Şimdi o kadar oyuncusu yok. Sezon mantığıyla ilerliyor. Yeni sezonu gelecek. Yani onu da oynayıp kanala atmayı düşünüyorum arkadaşlar. Biz onu hanım ben Rasim beraber oynuyoruz. Yani orada da iyi oynuyoruz aslında. Fena değiliz yani. Oyun bilgimiz var orada. Eskiden bayağı popüler bir oyundu arkadaşlar. Bildiğimiz bütün yayıncılar oynuyordu neredeyse. İşte Shroud'lar, Vıtıcınlar, işte globaldeki diğer yayıncılar vesaire. Sonra Amazon'un yaptığı birkaç hata yüzünden oyunda düpe falan oldu. Oyuncu sayısı azaldı ama, e, oyundaki klaslar arasındaki özgürlük çok, e, nasıl derler, çok gelişmiş arkadaşlar. Yani tek bir karakter var. Tek bir karakterin statını istediğiniz şeye verebiliyorsunuz. Elinize ne silah giyerseniz statınızı ona verip devam edebiliyorsunuz. Ee, ve inanılmaz böyle grafikleri kaliteli olan bir oyun arkadaşlar. Tabii oyunda G B falan mantığında şeyler yok. Yani var, G B satın alabilirsiniz yabancılardan ama oyundaki itemlerin iyi olanlarını pek elde edemeyebilirsiniz arkadaşlar. Yani büyük klanlar satmak isterse elde edersiniz ancak, ya da o klanların bir parçası olursanız orada da yine fetihler vesaire var. Yani bir göz atın derim. Eğer beğenirseniz New World'e de bakarız. New World'den de bölümler atarım.
Biz bayağı seviyoruz. Bu arada B D W çekebilir bizi. Bakalım üstümüz ne durumda. Hadi çek artık. Evet, üstümüzü doldurmuşken şöyle bir ton atalım hemen. Zaten B D W'de çekecek herhalde. Şöyle bir repair'ımızı yapalım arkadaşlar. Şu an bunları satabiliyor muyum peki? Ha, satamıyorum B D W bekliyorken. Anladım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi F, e, B D W çekti ama karşıda rakip yok. Yine yani doğru tıklayamadık. Hep dikkatsizliğime geliyor arkadaşlar. Böyle etkinlikleri başında beklemeyince giremiyorum. İşte sonuç bu. Yani bakalım hayırlısı. Arkadaşlar B D W'den çıktım. Inventory'de olanlar vardı ya. Onları sattım. Şu an güncel durumumuz böyle. Evet arkadaşlar, B D W'den sonra buraya geldim maalesef. Cosper vardı. Hiçbir şey yapamadım. Aradan saatler geçti. Şu an saati görüyorsunuz. Saat bu şekilde. Ve bu arkadaş geldi maalesef. Farmı tamamlayamayacağım geri kalanını. Yani acayip canım sıkıldı. Ne diyeceğimi de bilmiyorum şimdi. Bir şey desem beni banlayacaklar. Demesem daha kötü. Yani bu nedir arkadaşlar ya? Yani bu kadarı çok fazla ya. Bu muhtemelen hem okçu hem asas skill'lerini aynı anda vuruyor arkadaşlar. Yani görünen köy kılavuz istemiyor. Yine de son durumu göstereyim arkadaşlar. Son durum bu. Zaten yedi buçuk falan vardı. İşte on buçuk olmuş. Öyle düşünebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.